<laughs> Evet, bu benim ilk yayınım. O yüzden çok heyecanlıyım şu anda. Enteresan bir his. Evet, bugün en sevdiğim kitaplardan birini paylaşmak istiyorum. Evet, bu bir röportaj ve ben daha çok Manipura çakrayı anlatmak istiyorum. Şimdi kişi ampirik dünyanın ötesine adeta bir kavramlar diyarına adım atar. Peki kavramlar maddesine ne diyoruz? Psikoloji ya da psişik psikoloji. Psişik şeylerin bilimin ifade edecektir. Orada eriştiğimiz gerçeklik psişik bir gerçekliktir. Böyle bir terim kullanmamız mümkünse eğer psişik varlık dünyasıdır. En yakın tanım psişik gerçeklik dünyası olacaktır. O halde çakra dizisinin bir başka açısını açıklaması, dünyevi maddeden narin psişik maddeye tırmanma olacaktır. Topraktan etere bu dönüşüm fikri Hindu felsefesinin en eski bileşenlerinden biridir. Beş element kavramı en geç M.Ö. 7. yüzyıla ait Budist öncesi Samkhya felsefesinin bir parçasıdır. Upanishadlar gibi öncesi Samkhya felsefesinin bir parçasıdır. Upanishadlar gibi tüm sonraki Hindu felsefelerinin kökeni Samkhya felsefesine dayanır. Dolayısıyla bu beş element kavramı sonsuza dek geriye gider. <clears throat> Ne zaman ortaya çıktığını bilmenin yolu yoktur. Bu bileşenin yaşında Tantrik Yoga'nın temel fikirlerine karanlık bir geçmişe uzandığını görüyoruz. Ayrıca elementlerin dönüşümü fikri Tantrik Yoga ile bizdeki Orta Çağ simya felsefesi arasındaki benzerliği ortaya koyar. Orada tam olarak aynı fikirlerin kaba maddeden aklın narin maddesine dönüşümü, o zamanlar anladıkları tabirle insanın arıtılmasını buluruz. Çakraların simya yönünden söz açmışken dikkatinizi Manipura sembolüne, ateş merkezi sembolüne çekmek istiyorum. Ateş merkezindeki Profesör Haar'ın varsayımsal şekilde gamalı haçın parçaları olarak açıkladığı şu tuhaf tutacakları hatırlarsınız belki.
Pekala, itiraf etmeliyim ki hayatımda hiç üç ayaktan oluşan bir gamalı haç simgesi görmedim. Yunanlılardan Triskelos biçimi var. Fakat Hindistan'da böyle bir şey olup olmadığını bilmiyorum. Bu biçim M.Ö. 400 ile 200 yıl arasındaki dönemde Sicilya'nın Garcia Magna'ya ait büyük gelişmekte olan bir Yunan kolonisi olduğu zamanlarda Sicilya'daki Yunan paralarının üzerinde bulunmuştur. Triskelos da şudur: Üç bacaklı bir varlık, oysa gamalı haç dört bacak üzerinde koşar. Bu nedenle bunların Manipura üçgenine tutturulmuş kulplar olabileceğini öne sürüyorum. Bunları bir tencereyi kaldırmak için olan kulpları olarak düşünüyorum. Üzerinde yine kulplu bir de kapağı var. Bunun muhtemelen simya yönüyle açıklanabileceği kanaatindeyim. Zira Manipura ateş yeridir ve bu da yemeğin piştiği mutfak yahut midedir. Yiyeceği tencerenin içine ya da mideye doldurursunuz ve orada kan ile ısınır. Böylece yenen şey sindirim için hazır hale gelir. Pişirmek sindirim beklentisidir. Bir tür ön sindirimdir. Örneğin Afrika'daki papaya ağaçları, meyvesinde yapraklarında pepsin barındırmak gibi çok özel bir niteliğe sahiptir. Bu madde mide özsuyunda da bulunan müthiş bir hazım maddesidir. Zenciler etlerini pişirmek yerine papaya yapraklarına sarıp birkaç saat bekletirler. Böylece kısmen sindirilmiş olur. Ön sindirim gerçekleşmiştir. İşte bütün pişirme sanatı bir ön sindirimdir. Sindirim kabiliyetimizin bir kısmını mutfağa aktardık. Böylece mutfak her evin midesi haline geldi. Ve yemeği hazırlama işi midelerimizden alındı. Ağzımız da bir ön sindirim organıdır. Zira salyamız sindirim maddesi içerir. Dişlerin mekanik faaliyeti de bir ön sindirimdir. Zira tıpkı mutfakta sebzeleri doğrarken yaptığımız gibi yiyeceği parçalara böleriz. Dolayısıyla mutfağın sahiden insan vücudunda yansıtılan bir sindirim sistemi olduğunu söyleyebiliriz. Burası aynı zamanda dönüşümlerin yapıldığı simya mekanıdır. O halde Manipura maddelerin sindirildiği, dönüştürüldüğü merkezdir diyebiliriz. Bulabileceğimiz bir sonraki şey de dönüşüm tamamlanmış olarak görülmesi olacaktır. Nitekim bu merkezde de anahata ile karın merkezleri ayıran çizgiyi belirleyen diyaframın hemen altındadır. Manipura ardından anahata gelir ve burada büsbütün yeni şeyler olur. Artık kaba madde ve yerini yeni bir element olan hava vardır. Ateş bile bir bakıma kaba madde olarak anlaşılmaktadır.
Havadan daha kalın, daha yoğundur ve görünmez olan havanın aksine gayet görünürdür. Ateş son derece hareketlidir fakat yine de eksiksiz tanımlanmış ve bir bakıma elle tutulabilir bir şeydir. Oysa hava son derece hafif ve eğer rüzgar olarak hissetmiyorsanız neredeyse elle tutulamaz bir şeydir. Hareket eden ve yanan ateşe nazaran nispeten uysaldır. Evet, bu bölüme devam edeceğim. Yarın devam edeceğim. Şimdi bizim için melek kartlarına başvuracağım. Ve zen kartlarına başvuracağım. Çünkü bu ilk yayın ve şu an 7. dakikaya doğru ilerliyorum. <laughs> Evet. Hepinizle tanıştığıma çok memnun oldum. Ve umarım bu yayını izleyen herkese de kendi içinde farklı bir düşünsel boyuta ulaşmasına yardımcı olmayı umuyorum. Evet. Bugün için, hepimiz için, hepimizin ihtiyacı olduğu mesajın gelmesini diliyorum ve niyet ediyorum. Ve ilk kartımı seçiyorum. Evet. <laughs> Su elementi. 7, 7 çakra. Zaten çakra üzerine konuşuyorduk. Bu resimde de gördüğünüz her şey çakralar üzerine. Kupalar. Diyor ki çok fazla üzerine düşünmene gerek yok. Kendin için aramayı bırak ve en güzelini düşünmeye devam et diyor. Ve ikinci Queen of Fire. İşte kamerayla alışmam, bir şey kurmam. Evet, ateş kraliçesi, mini kraliçesi geldi. Kendinden emin ol, sıcak ol, zekanı, kendine olan güvenini koru ve kanatlarını aç ve uç. Kendini küçümseme ve bütün yaratıcılığını ve güzel düşüncelerini hiç eksik etme.
Ve tamam. Nine of Earth. Bu da toprak elementi. Evet, kendin için güzel zaman harca, kendini düşünerek, kendine yalnız kal ve kendi kendine hayatla ilgili neler yapabileceğini düşün. Evet, bunlar benim ilk evrene mesajlarım oldu. Ve ayrıca zen kartlarından da çekmek istiyorum. Umarım hepiniz benimle ilgili ve eğlenceli olduğunu düşündüğünüz bir zamana geçiyoruzdur. Evet, ilk kartımız gerçek. Olan olur, olmayan olmaz. Hiçbir arzu veya dilek basit gerçeği değiştiremez. Kesinlikle. Hepimizin gerçekliği kendimize. Evet ve barış. Zaten en çok ihtiyacımız olan da barış. Evet, kameraya alışamadım. Dünyada barış yaratmak istiyorsanız sabırlı olmalısınız. Sakin olun, ağır adımlarla ilerleyin ve uyumlu bir şekilde hareket edin. Barış içinizdeki huzurun ışığına koşa koşa gelecektir. Evet. Evet, ilk yayınım. Canlı yayın. İzlediğiniz için teşekkür ederim.